Urfalı beyler, size sesleniyorum. Oturup kalkıp Urfa avratlarını söyleyeceğinize önce siz bir kendinize bakın. Yok Urfa avratları yemek yapmak bilmezmiş. Yemek yapmak bilmiyorlarsa o önünüzdeki sallanan göbek neyin nesi? Urfa avratları mantodan yatağa giriyor. Ula sen bir kere eli yüzü yıka. Dişi fırçala. Kulağın içini temizle. O parmağın tırnağın arasında kirleri temizle. Ter kokusundan, çorap kokusundan yanınızdan geçilmiyor. Niye onları söylemişsiniz? Antep erkekleri de bir dönüp bakıyorsan bir daha bakıyorsan mis gibi, cilet gibi ütülü gömlekler. Size ver cilet gibi ütülü gömleği, gidersiniz yere oturursunuz, çekersiniz, döşeğe oturursunuz, ya yatarsınız. Bir gün görmedim ayağının üstüne oturup oturan bir Urfa erkeği. Ya yan devrilecek, ya bağdaş kuracak, ya bacak bacak budur. Ayağını uzatacak. Sizde ne köy olur, ne kasaba olur. Size göre biz de öyle davranıyoruz. Gezmeye giderken biz pırıl pırılık, giyiniyor, kurşanıyor, siz çatlayın. Niye? Çünkü sizde icraat yok. Sizin aklınız fikriniz başka bir şeyde değil. Dört mevsim değil. Sizinki de aklınız fikriniz tek mevsimde. Sizin için tek mevsim önemlidir. Ha, Urfa avradı. Urfa avradı ancak yiyesiz tepsiyi, vurasız dirmiği, dört kat çatal kullanmazsınız. Elinizden biber alıp açıkken Urfa avradını söylemiyorsunuz. Ağzınıza dolduruyorsunuz, buradan pırtlı, buradan pırtlı. Soğanı yiyorsunuz, ayranı üstüsüz, gırr gırr bir de gegiriyorsunuz. Siz sizi söylemiyorsunuz, Urfa avratlarını sözü. E yedik, var mı diyeceğiz, yiyik, içik, gezik, nereden getirirseniz getirin. Hadi güle güle.